Hadi draft. Devam. Bu draftı düz yapıyoruz. En sağlam oyuncularla kendimiz kuracağız kadroyu. Bunda challenge yok. Ben yine klasik taktiğimi alıyorum. İki tane OFL abi. Güzel kartlar geliyor derken kaptanımız Maldini. Tamam, stoper sağlamdı. Bir tane stoperimiz sağlamdı. Santfor. Ver baba ver. R9'ları falan ver ha. Am da iyidir. OF. Ver bakalım Gullit'i. Orta sahaya atarız en kötü. Diğer OF'miz kim? Bu ne be abi? Mertens gelsin bari. Orta sahalar. Gel baba Orkun baba 93 oldu hem. Gel abi, upgrade'ini de aldı. Bir deneyelim seni, nasılmışsın. Diğer orta sahamız. Oo, Fred. Buradan ama Ramires'i almak daha mantıklı olur. Gerçi Fred'i alayım, gel be abi. Süper Lig kadrosunda sürekli oynuyoruz Fred'le. O yüzden bir düşündüm de. Oo, Pedri Baba, seni de denemedik. Seni de denemedik. Pedri Baba 5-4. Bonmati üzgünüm. Pedri geldi. Gel bakalım böyle. Diğer stoper. Kimi alacağız buradan? Bu ablayı mı alayım? 95 pace falan diyor ha. Gel abla. İyi duruyorsun. Sol bek. Sol bekimiz hız basılı bir Estupinan gibi. Sağ bekimiz kim? Cafu. Golazo. Aşağı bu ev bir gözüm gidiyor da bu kartı da denemek istiyorum ya. Stoper de oluyor bak. Ben bu kartı alıp stoper atacağım arkadaşlar, üzgünüm. Sacha Boey'ciler üzgünüm. Denemek istiyorum. Kaleyi Unai Simon. Ula bu ey ula. Dostum üzgünüm ya. Kartı bir deneyelim ama değil mi? Sacha Boey ile daha önceden oynadık. Oo, Frimpong. Güzel. Sağ bekimiz de tamam. Valla şu hali bile çok iyi kadronun. Hücumsal birileri lazım. Gullit'i kenara atabiliriz. Okey, Rabiot gelsin. Oo. Oo, Fred senle de çok oynadık, gel. Oğlum bu orta saha ne oldu böyle? Eyvah diyorum sadece yani. Böyle bir orta saha oldu. Gel bakalım. Raul mu Di Maria mı? Poldi ile çok oynadık. Hangisiyle oynasak? İkisinde de plase var, ikisinde de teknik var. Di Maria'da ekstra trickster var. Chat'in geneli Di Maria diyorsa vardır bir bildikleri. Gelsin böyle.
Çetin geneli diyorsa vardır bir bildiği. Buradan Yaya Toure saygıdan. Eriksen saygıdan. Vay Okocha. OF oynuyor mu? Oynamıyor ama Ham'ı OF'ye atarız. Böyle bir şey yapabiliriz. Aynen bu. Kadro bitti bu arada. Bölüm sonu canavarı kadrosu oldu. Gel hocam. Of of of, kadro bitti derken gelen kartın kalitesi. Ne dediniz o işe? Ne oldu bu kadroya ya? Nasıl bir şey oldu abi? Cruyff geldi kenarda oturacak. Öyle bir kadro oldu yani. Oyunun bu döneminde 93 rating bir draft. Çok iyi. Vay Şenol hocam özlendin ha. 29, 29, 30, 29, 29. Kime veriyor? Estupinan'a veriyor. Şenol hocam üzülerek Postecoglou'yu alıyorum. Hemen taktiği ayarlayalım. Makine oldu kadro yani. Çok hızlı bir draft izleyeceğiz gibi. İlker Umut Prime'le 2'yi kutladı. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Oğlum Orkun solak mıydı lan? Değildi sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bakalım. Sağ be abi. Soldan Puşkaş, sağdan Orkun. Orkun'un serbest vuruş isabeti nasıl 99 ya? Biz frikikleri niye Hakan attırıyoruz abi o zaman? Orkun atsın. Penaltı Puşkaş. Tamam. Kaptan Maldini. Sence gördün mü Onur? Bizim kadro daha iyi. Boşuna, boşuna uğraşma. Benim kadrom daha iyi. Ver bakayım. Çok hızlı bir draft olacak. Uçak draft, uçak. Orkun Kökçü. Zugo Vela ile başladı. Nesin oğlum? Allah Allah. Direkt kaydı. Üf, o ne dönüş lan Cruyff. Johnston yeni stoperimiz. Orkun teknik dribbling. Müthiş top, offside galiba ama. Değilmiş offside. Çok klas bıraktım da. Tamam hocam. Anlaşıldı. Sert oynayacağız. Onu istiyorsun belli. Puşkaş. Yemyeşil. Yemyeşil uzak köşe. Arabalı kem mi? Yok ya. Mendoza FC.
İyi kadro. Yine bizimki daha iyi ama. Kaç? Vallahi iyisin. Vallahi iyisin ya. Çok iyi bir kartsın ya. Şakam yok, çok iyi kartsın. Sattı adam. Hop. Di Maria driblingi. Pıtır pıtır. Hop. Maldini. Değişik bir taktikle attık bu sefer. O top geçmemeliydi. Ne oldu? Ben ne yaptım? Anlayan var mı? Tak. Hemen cevap, hemen. Baksana botları ne güzel savunuyor adamın ya. Yanlış yere çektik kaleci. Olur öyle. Uf, yakındı lan. Zugovela. Puşkaş baba. Oy. Çok iyi döndük. Güm. Neyse maç bitti. Ünlem şarkı yazınca çıkıyor şarkı. Ası. Yate. Di Natale. Uy. Kartı denemek istiyorum ya. Orkun Kökçü Zugovela. Yazar.
Angel Di Maria. Bombeli plase. Puşkaş. Var. Yaladı direği. Kötü bir pas. Hop. Orkun Kökçü. Zugovela'lara devam ediyor. Bu sefer ceza sahası içinden. Ay, bir tane de De Paul yazsın dedim de yazamadık. Orkun Kökçü. Chiesa kadar olmasa da bayağı iyi kayıyor Zugovela'lara. Chiesa bildiğin eski patch'teki gibi kayıyor. Değişik bir kart olmuş. Wow. Oldu 5. Geldi Quit. Yok kötü Ali. Quick Salat. Adel Boys. O kaleci kadın mı? Harbiden ha, uzaktan plaseler gelsin. Oy. Oy. Angel Di Maria, bu nasıl bir maç başlangıcı dostum? Bu neydi? Eyvah eyvah. Adam şu an tir tir titriyor. Ben kime denk geldim lan diyor. Oyuncular bir savruluyor şu anda. Helal lan Orkun, çok iyi çıktı. Baksana abi nasıl savruluyoruz ya. Robota bırakıp duruyor bak, alıyor bütün topları. Orkun Kökçü. Zugovela devam ediyor.
Aa, kesemedim lan. Bayağı önüne götürdüm ama. Orkun. Attı deparı. Orkun. Yeşilleyemedim. Fizikovelası var ama. Vuramadık ki. Aha. Yapay zeka. Bak bak. Bak öbürünü getiriyor, görüyor musun? Kendi basmıyor bak. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Bas oğlum bas he. Manuel bas şöyle he. İkinci adam preslerin bitecek. Bas. Bozuk herif seni. Bitti bak, ADM ile bitti, basamıyor. O yüzden aldı. Al bakalım. Ha, öyle istek yapıp gidersen kaçar abi attığım gol. Yapacak bir şey yok. Bitti ikinci adamın bitti bitti. Orkun da geldi yazdı burada. Kolu kilitledi. Yapay zeka şimdi utanmadı. Draft'ta kolu kilitledi arkadaşlar. Utanmayıp yaptı bunu, evet. Hoca bitir. Heh. Ver bakayım ödülümü. Yapay zekadan bir tane gol yedik ama. Bizim de ayıbımız olsun. Ver. Bir nadir altın, bir premium altın. Evet, 1 mi 2 mi tahminleri. Hangi nadir altından daha yüksek açarız? Çökün tahminleri. 2 daha fazla. 2 daha fazla, 2'den başlıyoruz. 2 diyenler. Bakalım ne açıyor. Kim bu? Ofanay. Uzun oynadığı en solay. 82. Nadir altın paketi için iyidir. 82 üstü gelmez gibi. Bir diyenler bakalım.
Aha! Mane! Bir diyenler kazanıyor. 86. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum bircileri. İki tane de avcı. Pakete bak. Kâr etmemiz için her şeyi yaptı valla.